Türkü söyle. Türkü söyler misin? Genelde ev hanımları, hani zaten köyde de pek genç olmadığı için gelenler de zaten eskiden bildikleri için çok güzel yürütüyorlar bu işi, güzel yapıyorlar. Dokunanlar da belediyemize gidiyor, belediye destekli olduğu için. Yani belediye hem destekle bütün malzemeyi bize veriyor, tekrardan da satın alıyor dokunan kilimleri. Ev hanımlarına da güzel bir harçlık oluyor, iyi oluyor yani. Burası eski Osmanlı tarihinden, mesela 1890'lı yıllardan beri tarihi bir eser. Bize de burada fırsat verdikleri için çok gururluyuz, onurluyuz. Yani ben çok memnunum. Gelenler de memnun tarihini yaşattıkları için. Memduh Bey'e de teşekkür ediyoruz bu araç için.
Nasıl dokuyorsak. Gelin o kızı kannak başladık. Gelin 10-15 seneden beri de dokumadık. Yaylaya gidiyorduk boyuna, niye diyorduk oğlum bittiydi. Geri başladık işte.
Vallahi 10 yaşında oturduk dibine. 30 sene ben Ankara'ya gittim, o zaman dokumadım. Geldim geri dokuyorum. <laughs> Böyle dokuyorum. Bunu buraya açtılar. Milli Eğitim Belediye yardımlı. Dokuyoruz. Ha, çağırdılar bizi. Eskilerden biz kaldık. Yenilere öğretiyoruz. Dokuyoruz böyle. Çok da güzel oluyor. Çok da verimli oluyor bizim. Harçlık oluyor elimize. Güzel oluyor. Evde oturana kadar burada oturak diyor. Geliyor insanlar, ne güzel burada dokuyoruz.
Atamızın, ötemizin yeri bura.
Sebzeli ya. Gelsin.
Medresemiz diye buraya açtım.
He, medrese deniliyor. Ata öte yeri. Ondan sonra memnun ediyor bizi. Memnun oluyor. Atalarımızın mirasına sahip çıkıyor. Kapısını açık tutuyor. Tabii bizim görevimiz, hakkımız.
Eskiden boyardık. Her tevir tevir ip koyardık şeylere, otlarına.
Allah Allah.
Bunlar hep satılacak, hediye olacak zaten.
Çekiyor mu öyle? Seviyor mu?
Çimek.